on dokuz Eylül Cuma iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik bir gün başlıyor. Yıldızlar, kreatif potansiyelinizi ortaya çıkarmanız için sizi cesaretlendiriyor. Yeni projelere başlayabilir ya da var olan işlerinizi yenileyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla yapacağınız sosyal etkinlikler, ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Duygusal yaşamınızda ise sevdiklerinizle iletişiminizi artırmak için güzel bir zaman dilimi. Hislerinizi açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Ancak mantığınızı da devre dışı bırakmamaya dikkat edin. Sorunları çözmek için yapıcı bir yaklaşım benimsemek, sevgilinizle aranızdaki bağı kuvvetlendirebilir. Sağlığınıza gelince fiziksel aktivitelere yönelmek için harika bir gün. Spor salonuna gitmek ya da açık havada yürüyüş yapmak hem bedeninizi hem de ruhunuzu tazeleyecek Nara. Unutmayın, sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin için şart. Bugün Boğa burcunun sabırlı ve kararlı yapısı ön plana çıkacak. Bir. İş hayatınızda atacağınız adımların sonuçlarını görmek için kendinize biraz zaman tanıyın. Aceleci davranmaktan kaçının, çünkü beklemeye değen fırsatlar karşınıza çıkabilir. Özel hayatınızda ise samimiyet ve güven ön planda olacak. Sevgilinizle yapacağınız küçük bir sohbet ilişkinizi derinleştirebilir. Tek başınıza zaman geçirmek isterseniz, bu zamanı kendinizi yeniden keşfetmek için değerlendirin. Sağlık konusunda bedeninize iyi bakmayı unutmayın. Yürüyüş yapmak veya doğal bir ortamda zaman geçirmek ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Unutmayın, ruhsal huzur fiziki sağlığınızı da etkileyecektir. Bugün ikizler burçları için iletişim ve sosyal etkileşim açısından oldukça verimli bir gün. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, yeni fikirler edinmenize ve ilham almanıza olanak tanıyabilir. Kendinizi ifade etmenin yollarını ararken düşüncelerinizi açıkça dile getirmekten çekinmeyin. Kariyer alanında ise dikkatinizi toplamakta zorlanabilirsiniz. İş yerinizdeki bazı belirsizlikler planlarınızı yapmanızı engelleyebilir. Ancak esnek kalmayı başarır ve alternatif çözümler üretebilirseniz bu durumdan olumlu bir şekilde çıkabilirsiniz. Aşk hayatınızda sürprizler söz konusu olabilir. Beklenmedik bir karşılaşma ilişkinizi renklendirebilir veya yalnızsanız kalp çalacak birisiyle tanışma fırsatınız olabilir. Hislerinizi dinleyin ve açık olmaktan çekinmeyin. Sağlığınıza özen göstermek önem taşıyor. Harekete geçmek ve fiziksel aktivitelere yönelmek hem bedensel sağlığınıza hem de ruh halinize iyi gelecektir. Yürüyüş yapmak veya yoga gibi sakinleştirici aktivitelerle günü değerlendirebilirsiniz. Bugün yengeç burçları için duygusal açıdan yoğun bir gün mümkün bu. İçsel dünyanıza yönelme ihtiyacı hissedebilirsiniz mu? Ailevi konular ve ev meseleleri gündeminizi meşgul edebilir. Sevdiklerinizle olan iletişiminizi güçlendirmek için zaman ayırmanız önem taşıyor.
Aynı zamanda iş hayatında bazı belirsizliklerle karşılaşabilirsiniz Anna. Ancak sakin kalıp olaylara daha geniş bir perspektiften bakmanız durumu yönetmenize yardımcı olacak. Önce. Ayrıca kendinize zaman ayırmak ve hobilerinize yönelmek de ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek Anna. Unutmayın, kendinizi ihmal etmemek kişisel gelişiminiz için oldukça önemli. Bugün ruhsal dengeyi sağlamak için derin nefes almayı ve meditasyon yapmayı deneyin. Bugün Aslan burçları için yaratıcılık ve ifade gücü ön planda olacak Gaton. Sanatsal faaliyetlerde bulunmak, yeni projeler başlatmak için harika bir gün. İçinizdeki enerjiyi doğru bir şekilde kanalize edebilirseniz, çevrenizdekiler üzerinde olumlu bir etki bırakacaksınız. Ayrıca toplumsal bir etkinlikte öne çıkabilir veya liderlik vasıflarınızı gösterebileceğiniz fırsatlar ile karşılaşabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken nokta, kibirinizi kontrol altında tutmak ancak. Diğer insanların fikirlerine de kulak vermek, daha uyumlu ilişkiler kurmanıza yardımcı olabilir. Akşam saatlerinde sevdiğiniz kişiyle keyifli ve samimi bir zaman geçirmek, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Kendinizi doğru ifade edecek bir ortamda bulunmak, duygusal dengenizi sağlamanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, ışığınızla başkalarına ilham veriyorsunuz. Bugün Başak Burcu'nun titiz ve detaycı yapısı ön plana çıkıyor. İş yaşamında dikkatlice planladığınız projelerde ilerleme kaydedebilir, karşınıza çıkan sorunları çözmekte oldukça başarılı olabilirsiniz. Ekip çalışması gerektiren durumlarda liderlik vasıflarınızı sergilemek için güzel bir fırsat elde edeceksiniz oldu. Aşk hayatınızda ise partnerinizle küçük sürprizler yaparak aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. İletişim kurmanın ve hislerinizi paylaşmanın zamanı geldi. Tek başınıza olan Başaklar, sosyal ortamlarda daha fazla yer alarak yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir gündesiniz. Stresi azaltmak için doğa yürüyüşleri veya meditasyon gibi aktiviteler iyi gelebilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün Terazi burcunun sosyal hayatı ön planda olacak. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak ya da grup aktivitelerine katılmak için harika bir gün. İletişim becerilerinizin yüksek olduğu bu dönem, ilişkilerinizi derinleştirmek için güzel fırsatlar sunabilir. İş yerinde veya özel yaşamınızda dengeyi korumaya özen gösterin Go. Kendi ihtiyaçlarınız ile başkalarının beklentileri arasında bir denge bulmak, sizi daha huzurlu bir ruh haline taşıyabilir. Duygusal olarak daha yapıcı etkiler altında olduğunuz için içsel sorunlarınızı çözmek için cesaret bulabilirsiniz ama. Ekonomik konularda harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda var da. Bugün lükse olan düşkünlüğünüz artabilir. Bu nedenle bütçenizi aşmamaya özen gösterin. Anlık heveslerle yapılan alışverişler ileride pişmanlık yaratabilir. Genel olarak bugün dinamik ve hareketli geçecek Ansıp. Pozitif enerjinizi artırmak için doğada vakit geçirmeyi ya da sanatla uğraşmayı düşünebilirsiniz. Bu, ruh halinizi canlandıracak ve yaratıcılığınızı ortaya çıkaracaktır Anca.
Bugün akrep burçları için derin duyguların ve içsel düşüncelerin ön planda olacağı bir gün bu. Kendinizi sorgulayabilir, geçmişle yüzleşmek isteyebilirsiniz. Bu hislerinizi başkalarıyla paylaşmak, içsel huzurunuzu sağlamanıza yardımcı olabilir. İletişim açısından güçlü bir gündesiniz, çevrenizdekilerle derin sohbetler yapabilir ve duygusal bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Ancak bazı konular sizi rahatsız edebilir. Bu durumda hislerinizi bastırmaktansa açıkça ifade etmeye çalışmalısınız. İş ve kariyer alanında ise yeni projeler üzerine yoğunlaşmak için uygun bir zamanı yakalayabilirsiniz. Yaratıcı fikirlerinizi hayata geçirmek için cesaretinizi toplamaktan çekinmeyin. Başarılarınız hem kişisel tatmininizi artıracak hem de çevrenizdekilerin dikkatini çekecektir. Son olarak sağlığınıza dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Stres yönetimi ve rahatlama tekniklerine yönelmek zihinsel sağlığınıza olumlu katkı sağlayabilir. Bugün kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bugün yay burçları için hareketli bir gün ön planda cana. Yeni başlangıçlara açık olacağınız bu süreçte sosyal çevrenizle olan etkileşimleriniz önemli bir yer tutacak. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, ilginç fikirlerin ortaya çıkmasına ve yeni projelere kapı aralamasına yardımcı olabilir. Ayrıca kişisel gelişiminiz için de fırsatlar sunan bugün, yeni şeyler öğrenmek ve eğitici etkinliklere katılmak için ideal. Seyahat veya macera arayışında olanlar, beklenmedik bir fırsatla karşılaşabilirler. İçsel özgürlüğünüzü hissetmek ve keşif yapmak için cesaret bulacaksınız. Öte yandan duygusal ilişkilerde ani değişimlere karşı dikkatli olmalısınız Gönlü. Partnerinizle açık bir iletişim kurmak, olabilecek yanlış anlamaları önleyecektir da. Kısacası enerjinizi etkin kullanarak bugünü verimli bir şekilde değerlendirmeniz mümkün tüm. Bugün Oğlak burçları için yenilik ve değişim dolu bir gün. Sizin için hayalini kurduğunuz hedeflere ulaşmak adına önemli adımlar atma fırsatı doğacak hakkın. Kariyerinizdeki projelere daha fazla odaklanabilir ve yaratıcı çözümler üretebilirsiniz. Sosyal yaşamda ise dostlarınızdan alacağınız destek moral kaynağınız olacaktır şeyine. Kalabalık ortamlara katılmak hem eğlenceli anılar biriktirmenizi sağlayacak hem de iş bağlantılarınızı güçlendirecek. Duygusal olarak ilişkilerde daha açık ve dürüst olma zamanı. Sevgi ve güven duygusunu pekiştirmek için partnerinizle samimi bir iletişim kurmalısınız. Kendi duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Bu, aranızdaki bağı güçlendirecektir. Sağlık açısından ise dinlenmeye zaman ayırmak ve spor yaparak enerjinizi yükseltmek faydalı olabilir. Eğer kendinize bir iyilik yapmak isterseniz kısa bir yürüyüş planlayabilirsiniz bağlı. Bugün Kova burçları için yenilikçi fikirlerin öne çıkacağı bir gün.
Sosyal çevrenizdeki insanlarla yapacağınız ilham verici sohbetler sizi yeni projelere yönlendirebilir. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz bir hayalinizi gerçeğe dönüştürmek için ilk adımları atma cesaretini bulacaksınız. İlişkilerde iletişim daha da önemli hale geliyor. Sevdiklerinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşmak, sorunları kolayca çözmenize yardımcı olabilir. Unutmayın, bazen bir kelime bile karşınızdakinin hissettiği baskıyı azaltabilir. Ayrıca gün içinde küçük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bu sürprizler, ruh halinizi yükseltecek ve motivasyonunuzu artıracaktır. Yeniliklere açık olun ve akışa bırakın, evren size güzel fırsatlar sunuyor. Balık burcu, bugün duygusal derinliklerinizde bir keşif yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. İçsel dünyanıza yönelmek size hem huzur hem de ilham verebilir. Sanatsal yönünüzü ön plana çıkaracak aktivitelerle uğraşmak, yaratıcılığınızı besleyebilir. İlişkilerde ise sevdiğiniz kişilere karşı daha anlayışlı ve empatik bir tutum sergilemek önem kazanıyor. Hislerinizi açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bu, bağlarınızı güçlendirebilir. Sağlık açısından ise ruhsal dinginliği sağlamak için meditasyon ya da doğada vakit geçirme gibi aktiviteler önerilebilir. Unutmayın, huzurlu bir zihin sağlıklı bir bedeni besler. Bugün içinizdeki sezgiyi dinlemek ve kendinize bir iyilik yapmak için harika bir fırsat. Kendi ihtiyaçlarınıza odaklanmayı ihmal etmeyin.